Bu yıl Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmişinci yıl dönümü. Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında bugün sabah polis evinde emniyet mensuplarının katılımıyla emekli polislerle birlikte bir kahvaltı organize etti. İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya basın mensuplarına yaptığı açıklamada her yıl Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun çeşitli etkinliklerle kutlandığını, bu yılda etkinliklerin devam edeceğini belirtti.
Emekli personelimizle böyle bir kahvaltı planladık. Onlarla. Bazı şeyler birlikte güzeldir. Bu hafta bugünü birlikte geçirmek böyle keyifli olur diye değerlendirdik. O etkinliklerimizden biri bu. Daha devam edecek işte on Nisan'a kadar sürecek faaliyetlerimiz olacak. Ben sizlere de teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Kahvaltının ardından emniyet mensupları müdürlüğün önüne kurulan Kızılay kan bağışı aracında da kan bağışında bulundu. Kan bağışında bulunanlardan biri de Marmaris Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya'ydı. Sarıkaya kan bağışının sosyal bir görev olduğunu belirtti.
Aslında yılda bir
Değerinizin doğrultusunda tabii. Gelip burada bakıyor.
Sarıkaya'yı makamında ziyaret eden Kızılay Şube Başkanı Nafiz Kamadansa, bugün hem Emniyet Müdürlüğü hem de Marmaris Karakolu'nun önünde Kızılay kan bağışı aracımız olacak. Emniyet mensuplarının haricinde kan bağışında bulunmak isteyen duyarlı vatandaşlarımız da bu etkinliğimize katılabilir dedi.